Selamun aleyküm arkadaşlar. Aha, pisimiz geldi. Allah'ım ne güzel yaratmış ya Rabbi. Akşama şöyle sakin bir zamanını çekeyim işte. Doğal yaşam çok güzel arkadaşlar. Çekirgeler ötüyor. Ah, pisimiz burada. Pis. Allah'ım ya Rabbi ne güzel yaratmış. Kurban olayım seni. Emrine ya Rabbi. İşte böyle arkadaşlar. Işıklar yandı, ezan okundu. Köyün sakin zamanı. Zaten sakin her zaman. İşte bugün de var. Fasulyelerimi buraya yaptım arkadaşlar. Buraya biber dikeceğim. Patatesler o ileride. Fasulyelerim de büyümeye başladı arkadaşlar. Bugün çalıştım işte bahçede. Otunu aldım. Böyle diplerini kazmaladım. İşte bugünkü durumum böyle bugün arkadaşlar. Böyle ektik işte, Allah'a şükürler olsun. Her şeyimiz mükemmel büyüdü. İşte buraların ot alınacak arkadaşlar. İşte bu kadar büyüdü. Şimdi biraz da sonra çalılarını dikeceğiz. İşte böyle durumumuz arkadaşlar. Yumak yumak bittiler. Böyle sırasıyla ektim. Akşam ezan okundu. Ben bahçedeyim arkadaşlar. İşte bunlar böyle. Diplerini kıldıklıyorum. Otunu alıyorum. Bahçenin işi bitmiyor arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Çok sakin, sessiz, sadece çekirge sesleri var. Çok güzel. Doğal yaşam işte çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. İnşallah desteklerinizi bekliyorum.